Herkese merhaba abi. Bugün bir adet tıraş makinesi inceleyeceğiz. Bunu kendim için aldım. Daha önce bunun bir benzerini kullanıyordum ve bir iki tavsiyem sonucunda yine böyle bir şey almak gereği duydum. Daha doğrusu bir iki tavsiye sonucu. Benim tavsiyem değil amına koyayım. Neyse, bunu internette Trendyol'dan aldım. Herkesin aldığı. Saç halinde güzel kutuyla geldi. Enteresan, şu an içinden ne çıkacak bilmiyorum. İnşallah orijinaldir. İnternetten aldım. Yaklaşık bir ay önce güncel bir video atıldığı tarihte çekilmiş bir video olarak karşınıza çıkacak. Bu makine abi sınıfındaki bir numaralı makine. Yani saç kesmek isteyen, evde saç bakımı, özellikle bu Covid-19 döneminde herkes çok yoğunlaştı ama biz önceden de kesiyorduk işte. Kardeşim olsun, babam olsun, dedem olsun vesaire. Çok kesiyorduk. Şimdi biz dedik bu işi bayağı yapıyoruz. Bir tane cami önünden alınmış 20 liralık makineyle yapmayalım. Alalım dedik zamanında. Bir tane aldık ama o yine onu berberden almıştık. Klasik vardır abi, neyle kesiyorsun işte, ver söylesene bana da bir tane getirsene falan, ama artık öyle değil, herkes kendi alıyor. Biz de öyle yaptık abi. Şimdi bu Moser 1400 Pro diye bir makine aldık, Alman malı. Bayağı övülüyor. İnternette de gördüm. Fişe takıp çalıştırıyorsun. Kimse diyecek abi işte niye şarj? Ya abi bak, ben 10 yıldır tıraş makinesi kullanıyorum. Sakal tıraş makinesinde de mantık aynı. Saç tıraş makinesinde de mantık aynı. İşte sakal styler mı tyler falan filan bu ara çok çıktı. Şarjı şişiyor abi. Bu net. Uzun ömürlü olmuyor. Eğer şarjı alırsan, ben Braun da kullandım. Bir marka veriyorum ama ve benzeri markalar da kullandım. Hepsinde şarjı şişiyor abi. İstiyorsa 1 milyar olsun, fark etmiyor. Fişi taktığın olayı daha iyi. Tek külfeti ne abi? Eğer prize uzak bir yerde kesiyorsan saçını, o senin başını artırır, uzatma kullanman lazım. Benim öyle bir sorunum yoktu. O yüzden bunu almak istedim. Herkese de bence tavsiye ederim. Yani sesiydi mesiydi, yok şöyleydi böyleydi. Yani 2-3 tane detay bakım var. Onları çözdükten sonra tamam, çok rahat kullanırsın abi makineyi. Sıkıntı yok. Bir açalım bakalım. İçin irsali tarzı geldi. Kutu iyi yani. Millet artık bu işe bayağı kurumsallığa yatırım yapıyor yani. Artık herkes kendi markasını oluşturmak peşinde. Ki bence doğru olan da bu yani. Herkes kendi markasını oluşturmalı. Bakın bu önce makyaj kutu. Vay vay. Sarmışlar lan, çok iyi lan. Aynen abi. Ürün geldi, bandrol var üzerinde. Vay amına koyayım. Helal olsun lan, çok iyi sarmış koymuşlar. Vallahi var ya. Düşük puanlı bir şeydi. Fiyat uygun diye. En uygun hani vardır ya, girersin Trendyol'a, en uygun hangisidir? İşte bakarsın böyle alttan alttan. Zaten daha çok çok satın alanlar bakar ona.
İşte bunu alanlar bunları da aldı, onları da bakayım falan denilen yerden aldım ben bunu. Bunları da alanlar çünkü daha uygundu. Orijinal yazıyor. Bandrol var üstünde iki tane. Bir Moser'ın kendi var, bir de Phoenix. Bu Phonex'i de araştırdım. Bir iki tane zaten bu ilk video değil YouTube'daki. Buna benzer videolar var, çekmiş bazı üst arkadaşlar. Onda da söylüyorlar. Distribütör olarak geçiyor Türkiye'deki Moser. Yani tahsisçisi mi diyeyim, tedarikçisi mi diyeyim, neyse. Kutu küçük abi. Eski birkaç tane video var. Kutular böyle böyle gelmiş. Kutuyu küçültmüşler, bence daha mantıklı. Artık minimal şeyler daha iyi yer kaplıyor. Sonuçta böyle bir kutuyu çekmecenize koyamazsınız. Bunu koyarsınız abi. Orijinal bandrol de var üstünde. Açıyorum abi. Çok da tutmayayım. Made in Germany aynen. Type 1400 watt. Bu arada normal standart blenderlar 1000 watt falan ha. O yüzden iyi yani. Bak abi direkt elektrikli saç kesme makinesi falan filan vesaire gelmiş. Çok iyi. Klasik abi. Okumayacağımız bir şey. Aslında bunları son zamanlar çok okuyorum da. Daha önce buna benzer makine kullandığım için nasıl bakımı yapıldığını vesaire biliyorum. O yüzden ben ihtiyaç duymuyorum. Şimdi çıkaralım abi şuradan. Kablo klasik. Kablosunun arkasında tokalı makine. Bandrol de üzerinde şöyle gördüğünüz gibi bayağı iyi. Şu olaylara falan zaten biteyim yani. Şu başı oynuyor şöyle. Oradan iyi görünüyor mu bilmiyorum da yaklaştırayım biraz. Bu olay şu. Bu bir numara. Aslında bunun tarağı da uzunmuş aslında. Bir numaradan fazla da olabilir. Elinizle bu mandala basarak ayarlıyorsunuz. Bu en büyüğü sıfır işte. Bu sıfır yani. Bıraktığınızda sıfır alıyor direkt. Yandan aç kapama var. Dur bir dakika. Mod mu lan bu yoksa? Tam bilmiyorum. Ben de bu çalıştırma tuşu bu. Onu biliyorum. Şu farklı bir şey. Onu yüksek ihtimal moduyla alakalı bir durum. Neyse. Burada şeyle birlikte gelmiş de o çıkmış işte şeyin içinden. Şöyle bir durum. Ama bu taraklar dandik taraklar. İçinden çıkan her zaman yani ne alırsanız içinden çıkan ürün yani sıfır araba aldığında bile lastikleri dandik geliyor. Bu da dandik bir tarak. Bunun aynı şekilde ben tarağını da söyledim. O daha gelmedi ama onu beklemenin anlamı yok. Çünkü aynı gün siparişi verdim. Adam o daha bu okeylendi. Siparişiniz alındı, yerinde kalmış. Bu adam gönderdi bile. Bayram döneminde sipariş bu arada. Helal olsun, iyi geldi. Abi en civcivli nokta burası işte bak. Bıçak yağları. En civcivlisi bu. Şimdi diyeceksin ki mesela çoğu abi ben görüyorum bak. Bunu babam da yapıyor. Başkası da yapıyor. Çıksana lan. Abi makinenin bakımını yaparsan uzun süre kullanırsın. Bu net. Her zaman her zaman böyledir. Her şeyde böyle. En dandik ürünün bile bakımını düzgün yap, sana sağlığını uzatırsın abi. Tarak çıkmıyor mu? Tarakta ufak bir fırça.
Abi olay şu. Şimdi bak bu geldi normal. Daha sıfır cihaz, yağlanmamış zaten. Bakın. Şu nokta, şurası, şurası ve şuradan o 3 damla olmak üzere bundan damlatıyorsunuz. Damlattığında bu ikisi bıçak. Bak buradan açılabilen bu kaba bıçak, içindeki de asıl kesici olan şey. Yani makinenin içinde salladığı şey. Bu sabit duruyor, içini sallıyor. Salladığı anda abi kaygan bir zemin var. Yani kayması gereken bir zemin var. Bu onu sağlıyor. Eğer bu onu sağlarsa, kaygan olursa saçınızı çekmez. Yani sen makineyi sürdüğün zaman bir acıma vesaire olmaz. Ayrıyetten içine kıl kaçsa bile yağlandığı için zaten bu tarz ağızdan girmiyor da bazen şuralardan ya da taraktan kalıyor. O tarak da böyle 4 numaraları biliyorsunuz zaten. 4 farklı şey çeşitte geliyor. O da Moser'ın tarağı diye geçiyor. Hayırlısı bakalım, orijinal diyeyim bilmiyoruz. 4 farklı, 3 farklı buradan 3, 1, 2, 3 şeklinde bir soldan bir sağdan damlatıp makineyi çalıştırdığınız zaman makine bakımını yapmış oluyorsunuz. Yani yağlama bakımını. Daha sonra uzun yıllarda atıyorum bu makineyi aldınız, 3 ay kestiniz. Babanız kesti, siz kestiniz. Arkadaşlar ya da siz sürekli 3 numara seviyorsunuz. Paso kesiyorsunuz. Ondan sonra şu vidalardan açıyorsun abi. Tamam mı? Şu vidalardan düz tornavida açıyorsun. Bunu kaldırıyorsun. Şu fırça yardımıyla. Lan elimden bunu koyayım. Fırça yardımıyla böyle içindekileri, detayları hepsini temizliyorsun. Tak geri kapatıyorsun. Bir sağ sol 3 damla çalıştır, bir kendine gelsin. Ondan sonra vur yansın. Devam. Onun dışında makine kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor. Zaten makinenin olayı da bu. Bu makineyi neden sipariş ettiğimi tekrar söylüyorum. Abi bu makine profesyonel bir makine. Artık şimdi diyeceksiniz ki çoğu kuaför şarjı. Abi şarjı kullanmaların amacı şu. Sesim de gidiyor uzun süre konuşunca. Şarjı kullanmaların amacı şu. Adam zaten serilik önemli onun için. Makinenin bir değeri yok. Anladın mı? Adam 2 ayda bir makine değiştiriyor. Ayda bir makine değiştiriyor. Adam günde 50 kişiyi kesiyor belki de o makineyle. Ben şahit oldum yani. Adam o makine alıyor, saçını kesiyor, sonra sakalını kesiyor. Bazılarının abi ense köküne kadar kıl oluyor, onları alıyor vesaire. Böyle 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 adam makineyi yıpratıyor zaten. Ki onu zaten o sürekli şarjı aktiftir. Koyar, şarjı olur. Biri geldi çıkar kes tekrar koy, çıkar kes tekrar koy. Sürekli bir içinde sirkülasyon var makine. Batarya da zaten dayanmıyor haliyle. Adam da sonra değiştirmiyor. Ama bu ömürlük makine özellikle evde kullanan birisi için. Bunun bir tehdidi yok. Tek sıkıntısı şudur. Eğer bilinçsiz bir şekilde yağlamadan ve sürekli bir şekilde durmadan kesim yaparsanız ya da mesela nasıl diyeyim, keseceksiniz, yeni başladınız, tereddüt ediyorsunuz. Atıyorum arkadaşınızı keseceksiniz abi. Makine bekliyor çalışır şekilde sürekli. Abi burası ısınır. Tene değdiği zaman özellikle 0 ya da 1, 2, 3 gibi şu numaralarda kesiyorsanız burası ısınır. Tene değdiğinde ben yaktığını av diyeni bile gördüm kuaförde.
O yüzden elinizden geldiğince taraklı kullanın. Bunu standart tarakları internette yok şöyle sert böyle sert yazmışlar ama bu yumuşak gayet. Bu zannedersem 3 numara. 4 de olabilir. Üzerinde bir şey yazmıyor. Burada number 1 yazmış ama sanmıyorum 1 numara olduğunu. Çok uzun. Çünkü tarağın içinde kendi payı da var. Onu açtığınız zaman direkt 5 numaranın üstüne çıkıyor. Öyle bir makine. Yani dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Umarım işinize yarar. Çünkü ben abi özellikle evde tıraş olma konusunda bıkmış bir adamım. Yok makinenin şarjı bitti. Of, şarja takayım. Tam tıraş olacağında takmalar, dolmasını beklemeler, içinin dolması vesaire. Bunun koyayım, yine konuşamıyorum lan. Bunun temizlemesi de kolay abi. Anladın mı? Açıyorsun vidalardan tak tak çıkar. Ondan sonra yoluna bak. Bu kadar basit. O diğerleri böyle değil. Kafasını çıkarıyorsun, içinde bir başlık var, böyle dönüyor falan. Orijinal makine sabit yani. Çalışıyor mu diye test edelim. Olmazsa ben priz getireyim, şöyle bırakayım makineyi. Evet. Takalım bakalım. Evet, açık kalmış ama koyayım, altıma sıçtım. Evet. Evet, yumuşatıyor abi. Aynen. Bu tuş, yandaki tuş yumuşatmasına yarıyor. Burası açıp kapatıyor zaten. Açılırken klasik bir hard hurt ses. O da doğal yani. Direkt 1400 wattı kablodan alıyorsun. Neyse, bakımını da yapayım hazır göstermişken. Zaten yeni açtık. Fişten çekiyoruz abi. Ne olur ne olmaz. Açtım. Kesin ucu şeydir. Siktir git. Kapalı mı lan ucu bunun? Bir bakalım bir. Ha, açıkmış aynen. Bak şuradan bir damla. Buradan bir damla. Çok değil. Şuralardan birer damla bırakıyorsun abi. Olay bu. Bu kadar. Ondan sonra tekrar takıyoruz abi. Makineyi biraz böyle boş çalıştırıyoruz. O yağ emiyor zaten. Öyle 2-3-10 saniye tutsan tutmasan her türlü okey yani.
Fişten çıkardık. Öyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yarar. Güle güle kullanın. Ben de öyle yapacağım. Hatta ilk kardeşimi keseceğim. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere. Abi bir de bir şey eklemek istiyorum. Onu videoyu çektikten sonra fark ettim. Ürünü detaylı bir elime aldıktan sonra şu yandaki tuşu yumuşattığını söyledim. Yumuşatmanın yanı sıra şöyle bir de durum var. Bu softlaştırmanın içinde. Çalıştırdıktan sonra tarağı açıyorsun abi. Kapatıyorsun ve bu sabit kalıyor. Tarak yanda kapalı. Bunu indirdikten sonra tekrar açıyorsun, düzeliyor. Teşekkürler.